Böyle bir yere geldim.
Babasından kalmış ev. Kiracı varmış içeride. Sonra bir bakıyorlar, kiracı çıktıktan sonra ev az kalsın komple yıkılacak vaziyette. Bayağı bir işi var içeride. Kiracı çıktıktan sonra bu şekilde buluyorlar evi.
Abi böyle yaşamış yani adam ya.
Daha sen şeyi görmedin, gel olaya bak. Çiçek yetiştirme yeri.
Çiçek kendiliğinden yetişiyor.
Çiçek kendiliğinden yetişiyor.
Abi otlanmış ya.
Baksana bayağı yeşillenmiş.
Abi bu ne ya harbiden? Günaydın arkadaşlar. Saat şu an 7.30. Böyle bir yere geldim. Köpekler falan, itler kol geziyor arkadaşlar. Ve şu anda hala beklemedeyim. Hi, good morning.
Hi, good morning.
Do you know where is Bill?
It's coming.
Oh, finally. We've been waiting. <laughs> Aa, işte yeni aracıyla zamanla yarışan <laughs> yenilenmiş yeni Bilal abi.
Bomba gibiyim.
Seni böyle bir yenilenmiş gördüm abi, böyle araba falan filan, böyle insanlara böyle bir güncelleme geçeceğiz birazdan diye düşünüyorum ama <laughs> bekledik biraz ya, üşüdük ya.
Oğlum <laughs> nazar etmeyin ha. Nazar etmeyin ona göre. <laughs> Evet. Vallahi kusura bakma, arabayı park edip hemen geliyorum.
Hemen abi, tamam.
Arkadaşlar uzun bir ara oldu. Kusura bakmayın, 7 ay gibi bir zaman oldu. Bu sıra zarfında biz YouTube videosu çektik. Flip Home yapıyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Türkiye'deki ortaklarımızla. Bunlarla alakalı bir seri şeklinde video geliyor. Aynı zamanda YouTube'da başlayalım dedik. Açılışı güzel bir yapalım, dinamik olsun bugün. Her şey güzel olacak diyorum. Bugünkü arkadaşlar construction videosu çekiyoruz. Dikkat et burada, gel baksana.
Ne oldu abi?
Buranın hava şartları. Betonu ne hale getirmiş.
Oo, beton bile dayanmıyor.
Gördüğün gibi. Beton bile patlamış. Bu yeni merdiven gelecek buraya. Evin sahibi babasından kalmış ev.
Hı hı.
Kiracı varmış içeride. Sonra bir bakıyorlar, kiracı çıktıktan sonra ev az kalsın komple yıkılacak vaziyette.
Abi burada bir de kiracıyı çıkarmak da dert yani.
Bayağı bir işi var içeride. Abi gel insanların nasıl yaşadığını gör Amerika'da. Good morning. Evin living room'u. Burada gördüğünüz gibi yerde halı vardı. Halıyı söküyoruz şu anda. Yerine yeni floor gelecek bunun üzerine. İçerisi de acayip kokuyor. Yani öyle bir koku var ki içeride. Rutubet kokusu. Yukarıda gördüğün gibi leak varmış. Bu leak gidiyor. Sonra çatı yıkılmış. Ceiling diyoruz buna. Yani tavan. Kiracı çıktıktan sonra bu şekilde buluyorlar evi.
Abi böyle yaşamış yani adam ya.
Vallahi bilmiyorum. Burada affedersin de it bağlasan durmaz. O kadar kötü durumda.
Abi demin böyle bir it gördüm, hani o bile durmazdı burada hani.
Camlar değişiyor evin komple. Evin bütün camları komple değişiyor. Tavanı kazıyoruz, bu popcorn ceiling. Bu gidiyor. Bunun yerine smooth bir ceiling geliyor. Gel böyle. Buradaki mutfağa baksana abi. Mutfak dolaplarının haline bak. Yani bayağı bir kötü durumda.
Camı bantlamışlar abi.
Evet, aynen. Uzun zamandan beri bir YouTube videosu çekmiyorduk ve uzun zamandan beri construction videosu çekmiyorduk. Bu sizin için dedik ki açılışı construction videosuyla yapalım.
Bir böyle bizim gelecek çok güzel bir serimiz var.
Kanala yakalım, altını biraz ısınsın diyelim.
Aynen.
Çok güzel Flip Home gelecek arkadaşlar. Öncesi sonrası seri şeklinde olacak bu video. 4 bölümünü çektik. Halihazırda hazırlandı ama daha yayına koymadık. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay içerisinde kanala yüklenecek. TLC tadında Amerika'daki emlak avcıları, Kaliforniya'daki emlak avcıları olarak
Evet. Sevgili eşin Selda ablamız da sana <laughs> eşlik ediyor.
eşlik ediyor. <laughs> Bilmiyorum artık iyi mi yaptık, kötü mü yaptık. <laughs>
Biz 9'da herkes burada olacak dedin. Dün esip gürlüyordun ama kendin yoksun burada.
Patron olmak da böyle bir şey.
Valla <laughs> sen bu patronlukla bilmiyorum yani.
İzleyenler karar versinler.
Aynen, aynen.
Şimdi buradaki yine bol panelleri gidecek arkadaşlar. Kapılar kötü durumda ama müşteri para save yapmak istiyor. O yüzden kapıları tutuyoruz.
Abi müşteri bu arada nerede? Buralarda mı yaşıyor? Niye uğramamış bu eve? Bu evde...
Müşteri zengin.
Ha, bundan birkaç tane var.
Bunun gibi birçok tane var. Birkaç tane değil, öyle söyleyeyim. <laughs> Bu komple yıkılacak ve hızlı bir şekilde bitecek bu proje arkadaşlar.
Küvet ve klozet pembe. Değişik bir seçim abi bu. Kaç yılından kalma bir tasarım?
Şöyle bir açıyormuşum, içinden şey çıkıyormuş. Uyuşturucu veya silah falan <laughs> baktım da.
Abi sen zaten...
<laughs> Biliyorsun bende çok güzel bir şans var. Gittiğim yerden şey buluyorum, define buluyorum. <laughs> Yani şunu almaya kalksan nereden baksan şöyle 1000 dolar. Millet iPhone açar, biz define açıyoruz. <laughs>
Evet abi senin açtığın yerden define çıkıyor ya.
Aynen.
Evet.
Baksana abi ya, insanlar burada duş alıyormuş ya. Amerika bitmiş kardeşim, Amerika bitmiş.
Abi burası hapishane gibi.
Şöyle söyleyeyim, bir hafta kalsan kesin hastanelik olursun çünkü içeride acayip bir mold var. Daha sen şeyi görmedin, gel olaya bak.
Korkuyorum.
Burada da çiçek yetiştirme yeri. <laughs>
Çiçek kendiliğinden yetişiyor.
Kendiliğinden çiçek kendiliğinden yetişiyor.
Abi otlanmış ya.
Baksana abi, bayağı yeşillenmiş, doğal bitki örtüsü.
Abi şu anda virane evler videosu çekiyor gibi hissediyorum. Aman. Aman abi eve yıkacaksın. Biz çıkalım öyle yap.
Tamamen ahşap erimiş yani bak, değil mi?
Şu an biz bu evde güvende miyiz? Böyle yıkılabilir herhangi bir sanki.
Vallahi şuna baksana. Yok, bayağı kötü durumda ev. Ciddi söylüyorum. Yani bu ev bir sene daha böyle tutsalardı kendi kendine çökerdi be. Burası belediyeden violation cezası var. Bu giriş vardı ya merdivende. Merdivendeki o metallerin rusted olması, safety olmamasından dolayı herhangi bir şekilde onu yapmadan evin içine koymuyorlar kimseyi. Biz onunla alakalı da şey aldık. Şu anda permit aldık. O halledilecek. Yani evin birçok şeyi halledilecek. Bak zaten gördüğün gibi Bu ev aşağı doğru düştüğü için biraz kenarlarda çatlamaları görüyorsun.
Evet abi, şu çatlamaları gördüm.
Hı hı. Hı hı. Bunlar şeyle alakalı. Bu structural, bu studlar eridiği için dolayısıyla bu tarafı biraz yatıyor. Bunu da kaldıracağız muhtemelen biraz geriye doğru.
Bunu muhtemelen bir mahalleli fark edip belediyeye gitmiş değil mi?
Alo belediye diye.
Ev yıkılıyor.
<laughs> Abi şuraya bak ya. Bu mold arkadaşlar. Yani bizdeki rutubet. Rutubetin daha kötüsü bu. Gerçekten sağlık için çok zararlı.
Astım gibi hastalıklara sebep oluyor değil mi?
Daha kötülerine sebep oluyor, öyle söyleyeyim.
Biz burada çok nefes almayalım.
Evet.
Evet.
Şimdi burada da aynı şekilde baksana, yer falan çürümüş vaziyette.
Master bedroom.
Şurada bayağı bir kötü. Bak şöyle göster.
Abi şöyle ayağımı soksam aşağı doğru gider burada.
Aynen, <laughs> yemin ederim.
O Flip evi de kötüydü de bu senin direkt müşteriden aldığın bir ev olarak kötü.
İşte aynen. Burası arka bahçesi temizlenecek. Şöyle göster istersen.
Arka baş aslında ev güzel abi.
Evin yeri güzel. Evet, evin önü tarafı da park. Burada arkadaşlar kıyafet dolabı var. İnsanlar buraya gelip de kıyafetlerini buraya koyuyorlar. Bizdeki yüklük gibi. Kapı tamir olacak. Şu kapı bayağı bir kötü durumda.
Abi o kapı değişsin ya.
Yeniden ışıklandırmalar gelecek. Kapıları değiştirmiyorum.
Hani müşteri zengindi abi, değiştirsin kapıyı.
Ya müşteri diyor ki kardeşim bana diyor ev sağlam olsun, temiz olsun ama diyor ki mümkün olduğunca para saving yapayım diyor. Ben buraya kirayı vereceğim diyor. Yani bu kapıyı sen değiştirsen ne değiştirmesen benim kiramı etkilemiyor diyor.
<laughs>
Dediği de doğru yani baktığın zaman.
Abi zenginler böyle para kazanıyor işte.
İşte oğlum sıkıyorlar. Bizim gibi değil ki oğlum. Biz parayı böyle saçıyoruz.
<laughs> Evet abi, sen bende para yok, ben yine de saçıyorum.
<laughs>
<laughs>
Bende para yok. Range Rover biniyorum.
Abi evet, taksidi bitmedi daha.
Allah <laughs> taksitini ödüyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burası da evin diğer banyosu. Üst katta iki tane banyo var. 3 odalı, 2 banyolu. Şimdi gel alt kata gidelim. Alt katı daha kötü, öyle söyleyeyim. Berkay hazırsan.
Abi alt kat herhalde ben şu an tahmin edemiyorum yani.
Ben şuradan ineyim Berkay'cığım.
Abi buraya inme.
Ben iniyorum. Ters ineyim hatta. Düşersem de konu video olur.
Kafana dikkat et abi.
<laughs>
<laughs> Vallahi inme abi, inmeyelim buraya. Koku artıyor arkadaşlar.
Vallahi koku artıyor. Sağ mı sol mu?
Abi sol.
Tamam hadi gel.
Her zaman. <laughs>
<laughs> Şimdi burada burası ne olacak? Burası ne olacak? Unuttum <laughs> ne olacağını. Burası ne olacak? Burada drywall'ları falan tamir olacak.
Evet.
Buradakilerin tamamı sökülüyor arkadaşlar. Çünkü burada gördüğün gibi şey durumda, likten dolayı yani su akıntısından dolayı kötü durumda. Bunların tamamı çıkıyor. Dikkat, yerde çukurlar var.
Allah.
Aynen.
Düşüyordum abi, korktum.
<laughs> Allah. Burada yerler çürümüş. Üzerlerine şey koymuşlar. Tekrardan bir plywood koymuşlar. Cam değişiyor burada. Duvarlardaki popcornlar gidiyor. Işıklandırmalar geliyor. Bunlara yine drywall konacak.
Popcorn abi şu sıvanın şekli değil mi hani?
Bu sıvanın şekli, bu asbestos var arkadaşlar.
Şimdi.
Burada asbestos insanlarda kanser yaratan bir şey. Dolayısıyla da bunu kazacak olanlar da yine licensed kişiler kazıyabiliyor. Onlar gelip şey yapacaklar, kazacaklar. Bunun da bilgisini vereyim. Bir kontraktör 100 square foot'tan daha fazla asbestos kaldıramıyor. Bunun gerekli olan şekilleri var. O şekilleri takip ederekten kaldırmamız gerekiyor.
Aslında abi burası çok güzel kiralanabilecek, ayrıyetten kiralanabilecek bir stüdyo daire gibi.
Berkay, istersen sana hemen bitirdikten sonra...
Yaptıktan sonra ben Daly City taraflarına ama şey birazcık güneş almıyor ya.
Ciddi mi diyorsun? Berkay oğlum, böyle bir niyetin varsa söyle, senin istediğin gibi yapayım.
Ha. Ha öyle diyorsun.
Buraya TV falan koyarsın, outlet falan istersin, TV outlet koyarım senin için.
Şu posterler, film posterleri hoşuma gitti abi. Burada bir evin ağzına sıçmış ama film seven bir <laughs> abimizmiş.
Şu falan gidecek, şu sofeti falan kaldırırım muhtemelen. Tavan düz olur. Burada abi düşünsene, gel şöyle gel. Korkma, korkma Hasan, korkma, korkma.
Abi yer sallanıyor.
Korkma Hasan, korkma. <laughs> Bayağı bir kötü durumda.
Evet. Abi şöyle duşu da gösterelim.
Oğlum bundan çarpılır lan insan.
Abi gerçekten yani korkutucu. Ne düşünüyorsun abi sarı renk?
Ha.
Her yerde de film posteri var ha.
Evet, her yerde film posteri var. Vallahi bilmiyorum yani, film seven bir arkadaşmış. Şuraya bak. Bu ne ola ki?
Abi bu ne ya harbiden?
Kötü durum, bayağı kötü durumda.
Buradan bahçeye açılan bir kapı var herhalde.
Buradan bahçeye açılan kapı, bu kapı değişecek. Bunlar komple sökülecek.
Aa, süper entrance'ı da farklı.
Dolaplar gidecek.
Ben burada yaşarım abi. Tatlı, <laughs> güzel bir adam et burayı.
Tamam, ben sana özel yaparken eğer niyetin olursa da konuşurum ev sahibiyle.
<laughs>
Sana buraya şey yaptırırız.
Alt katı bana kiralatalım ya.
Aynen, aynen. Devam et Berkay.
Buraya abi 500 dolar veririm. <laughs> Daha fazla veririm.
<laughs> Abi bak sana özel, gel böyle. Gel, gel. Burası illegal arkadaşlar. İllegal yapılanma olmuş. Yapılanma diyorum. <laughs> İllegal olarak burayı inşa etmişler. Öyle söyleyeyim.
İllegalliğini legalleştirmek için İsa da koymuşlar abi.
O ne biliyor musun? Çok acıklı bir şey. Yukarıyı bağlamaya çalışıyor.
Burası ne arkadaşlar? Burası kasaphane gibi duruyor. <laughs> Mezbaha gibi duruyor valla.
Evet abi harbi öyle.
Burada arkadaşlar çamaşır makinesi ve kurutma makinesi olacak. Önceden de varmış. Düzgün değil. Biz buraya temizleyip daha yaşanabilir hale getirip burayı düzgün bir hale getireceğiz arkadaşlar.
Buranın kaçak olduğunu nereden anladın abi?
Koda uygulamayan birçok şey var bakıldığında. Ondan dolayı. Burada arkadaşlar bunu alalım. Water tank. <laughs> Oğlum siz sallaması beklemiyorum, şaşırdım bir anda. <laughs> Dedim neden böyle sallanıyor?
Evet.
Burada mesela strap olması gerekiyor her iki tarafında ama bunlar elektrik strapı. Bunlar değil arkadaşlar. Arkasında takoz koyup Bunu bağlamak gerekiyor. Burada deprem çok oluyor. Olduğu zaman genelde evlerin yangında çıkmasının sebebi bu gaz borularının kırılması. Bu water heater'ın sallanmadan dolayı kopup gaz borusunu kırıp gaz kaçıp sonrasında da ev yanıyor. Ondan dolayı burada strap olması gerekiyor. Bir yukarıda bir aşağıda. Daha düzgün hale gelinmesi lazım. Bunlar düzeltecek.
Yani abi çevre evlerde tehlikedeymiş.
Şu gördüğün kısmı asbestos arkadaş. Gemilerin boyalarını kazırken insanlar kanser oluyor ya. Bu asbestos. Şu anda bunun hiçbir zararı yok. Ama ben tutup bunu kopartırsam, koparttıktan sonra da içindeki o dust, yani içindeki malzeme havaya karışırsa, ben bunu solursam ciğerler yapışıyor ve bir zaman sonra da bu biriktiği zamanda da akciğer kanseri oluyorsunuz. Bak şurada gördün mü?
Eyvah.
Expose yapmış durumda. Dışarıda yani şey burada parça kopmuş. Ama bunlar tabii hani yıllardan beri böyle olduğunu düşünüyorum. Merak etme, maske <laughs> gerek yok.
<laughs> Gözümü kapadım da.
Oğlum ölecek olsam şimdi 10 defa ölürdüm ben. Kaç tane şey gördüm bunun gibi, gel.
Evet tamam.
<laughs> Evet, burası da evin garaj kısmı arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bu paneller kalkacak. Down the stud dediğimiz hale gelecek. Yani şu şekilde stud göreceksiniz. Burayı açık hale getireceğiz. Yine müşteri para save yapmak istiyor. Para save yapmak için de bunların temizlenip açık hale getireceğiz. Tekrardan kapatmayacağız. Yeni ışıklandırmalar gelecek. Yeni garaj door gelecek buraya. Bunlar arkadaşlar çok eski tesisat. Genelde şöyle bir sorun oluyor. Uzun zaman kullanılmadığı zaman içerisindeki bu iç çapındaki birikme kuruyor. Kuruduğu zaman da içeri doğru katlanıyor. Dolayısıyla ilk kullanımda su tesisatı tıkanabiliyor. O yüzden muhtemelen daha biz evi teslim etmeden önce birilerini hire edip bunu basınçlı suyla temizliyorlar. Gel böyle mesela evin daha önce bir repair yapılmış burada. Gördüğün gibi şeyler shower'ın olduğu yer ama çok dandik bir şey yapmışlar. Amerika'daki yaşamlar öyle her şey göründüğü kadar, filmlerde göründüğü kadar güzel değil. Onların sadece gördüğünüz %10'luk kısmı böyle bir hayat yaşıyor. Onu diyelim de böyle bir hayat yaşıyor. Geri kalanlar da ortalama bir hayat yaşıyor. O yüzden arkadaşlar iyi araştırın. Yani gelirken hayalleriniz muhakkak olsun ama gerçekçi hayalleriniz olsun biraz daha. Yani seni buradan çıkartayım.
Evet abi.
Evet. Evin tek çalışan yeri garaj kapısı.
Arabam.
<laughs> O da gayet güzel çalışıyor. Berkay dedi ki abi neyi unuttuk? Dedi ki neden 7 ay 8 ay video çekemedik? Bundan biraz bahsedelim dedi.
Evet abi.
Berkaycığım niye çekemedik 7-8 ay? Sen cevap.
Abi bana çok mesaj geldi.
Sen başla bakalım.
Bilal abiyle artık çalışmıyor musunuz?
Hı hı.
Kavga mı? Evet, kavga ettim abi.
Kavga et, kovuyorum lan seni diye <laughs> başlarmış. Benim işler bayağı bir yoğunlaştı. Ve Şöyle bir şey oldu. Video çekerken stres olmaya başladım. Çünkü işler devamlı aklımdaydı. Berkay da bunun farkına vardı. Bundan dolayı biraz ara vermek istedim işin açıkçası. Yani çünkü şimdi mesela buraya ben... Berkay kaçta geldim mesela sabah sen buraya?
Ben 7:20 gibi geldim abi buraya.
Tamam. 7:20 gibi geldim. Ben 7.30'da geldim.
Hı hı.
Sabah ben ofiste 4.30'da ofisteydim. Sabahın 4.30'unda. Niye? Çünkü kendi işlerimi yetiştirmeye çalışıyorum. Yani ben tek başıma olan bir insan değilim. Yani şirkette sadece bizim 15 kişi çalışıyor. Dışarıda field'de çalışan 80 kişi var. Yani bunu da bir kazanç için yapmıyorum işin açıkçası bu tarz videoları. Berkay da biliyor. Eğlencesini yapıyorum. Çok seviyorum.
Hı hı.
Gerçekten de çok özledim yani video çekmesini.
Hı
Birçok insandan sorumluyum. Ve o insanların da hani yeterli derecede işlerin olması gerekiyor işin açıkçası. Kampanimiz Allah'a şükür hani bir anda büyüdü.
hı.
Bayağı bir kalabalık olduk ailecek. Aynı zamanda bir yandan da sadece Atlas yok bende. Yani yaklaşık 7-8 tane, 7 tane şirket var.
Hı hı.
Atlas Construction sadece gördüğünüz bir tanesi kamera önünde. Onun haricinde videonun başında da bahsetmiştim. Türkiye'den yatırımcılarımız var. Onlarla beraber ev alıp bunun gibi bundan daha kötü evler alıp bununla beraber yenileme işlemleri yapıyoruz. Ben seninle de muhabbet etmeyi özlemişim. Yani normalde zaten arkadaşlar biz Berkay'la görüşüyoruz.
Evet.
Görüşmüyor değiliz. Ama video konusunda bir araya gelemedik. Başka konular hakkında bir araya geliyorduk. Şu ikisinin de sesi ya, bu çok şey yapıyor.
Evet. Şöyle şurada bir tır var. Bilal abi tır almış falan diyor. <laughs>
<laughs> Bundan sonra ayda bir video atmaya çalışacağız. Değil mi Berkay'cığım?
Evet abi, zaten şey serisi geliyor. Flip flop serisi geliyor.
Evet, serinin ismi de Kaliforniya Emlak Avcıları. Bunu da duyurmuş olayım.
Ev ne zaman biter abi?
Mayıs'ın sonu gibi şeyde olacak. Ve arkadaşlar lütfen kanalımızı büyütmemize yardımcı olun. Tekrardan söylüyorum. Paylaşımlarınız bizim için çok önemli. Kanala sorularınızı iletebilirsiniz yorumlarda. Ara sıra yorumlara gireceğiz. Berkay'la da canlı yayını yapacağız. Orada yorumları okuyacağız. 8 ay oldu. 8 ayda yaklaşık bir 3000 takipçi olan kaybettik ama bence gayet iyiydi. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hani boykot yapanlar.
Boykot yedik falan diyor. <laughs>
<laughs> Lütfen kanalı buradan beğenip buradan paylaşmayı unutmayın. Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kaliforniya'dan herkese selamlar.